Herkese günaydın. yedi Nisan iki bin yirmi beş Pazartesi. Başlığı ne yazacağım bilmiyorum ama kara pazartesi falan bu e, yaşadıklarımızı herhalde açıklamayacaktır. E, gece yayını bıraktığımız yerden itibaren ufaktan şöyle bir yorumlayalım. Bir kere gece üçte C V D sıfırlanıyor. E, gece bu yaşadığımız düşüş esnasında C V D'nin aslında hacmin çok yüksek e, belki olmadığını söyleyebiliriz. Arada bir gitgelleri var. E, S and P ve Nasdaq Futures'lar biliyorsunuz açıldığında çok sert açılmışlardı. Daha yeni yeni aşağıya doğru kafayı eğecekler ki e, fiyat olarak baktığımızda o kadar bir gerileme yoktu. E, burada olay daha bir başka şekilde e, dönüyor. E, C V D o kadar kötüye gitmedi. E, fiyat gidiyor ama. Fiyat gidiyor. E, e, gördüğünüz üzere hem Ethereum hem Bitcoin sağlam bir şekilde aşağıya iniyorlar. E, altcoin'leri artık dile getirmeye pek de dilim varmıyor ama şöyle bir kabaca baktığımda çoğu Bitcoin ve Ethereum kadar aşağıya düştüler. Yani artık e, dominansal olarak sanki bir tık korunduğumuzu söylersek yeridir. E, sıfır beş F I B artık çok zorlandı. Destek de bulamayınca aşağı doğru kırılabilme ihtimalini dile getirmiştik ve kırıldı. sıfır altıya henüz gitmedik. Bakalım inecek miyiz? Ee, onu değerlendireceğiz. Ancak dediğim gibi coinler açısından baktığımızda keyifli, moralli olabileceğimiz bir an değil, gün değil. Evet, kabaca şöyle bir geliyorum. Ee, ilk başta grafiklere bakmadan evvel globale bakalım. Globalde gece açılışı eksi sekiz civarında yapmıştı Japonya, an itibariyle yedi altmış sekizlerde. Kore dört civarındaydı, beş elli yedide. Hang Seng eksi on iki, ee, Şangay sekiz, Çin sekiz e, e, şeylerle devam ediyor. Ne derler? E, düşüşlerle devam ediyor. E, canım ülkem ve Avrupa henüz açmadı. Hızlıca Bitcoin'e geliyorum. Bitcoin'de şu en son dönemki düşen F I B artık üç altı yüz on sekizlere haftalık destek direnç bölgesine doğru geldik. Günlük kanalımız çok zorlanmıştık. Kanal aşağıya doğru kırıldı. Ee, inşallah ee, Gece Beyaz Saray'dan gelen haberler vesaireler belki gün içinde Amerikan endekslerini toparlarsa bir toparlanma yaşayabiliriz. Düzeltme dört saatlik grafiğin düzeltme altı yüz on sekizine geliyoruz. bir altı yüz on sekiz seviyesi düzeltme altı yüz on sekizimizle aynı yerde. Yine aynı bölgede alttan da bir e, haftalık destek direnç bölgemiz var. E, Bitcoin'e baktığımızda grafik bu. Hiç bu sefer uzatmadan dört saatlik yapıdan da şey on iki saatlikten de dile getireceğim. E, sıfır beş dayanan fibimiz artık kırıldı ve size uzun bir süre boyunca buradaki sıfır altı yüz on sekiz bölgesi çok güçlü gözüküyor. Ancak burada market maker bize bunu tutturmaz, daha aşağılara gitmek ister diye dile getirmiştim. Çalışıp çalışmayacağını göreceğiz. on iki saatlik grafiğin dört seviyesi aynı zamanda düzeltmenin altı yüz on sekizi aynı zamanda yükselenin sıfır beşi bu lokasyondan geçiyor. Şöyle açtığımda üst üste, yani ikisi üst üste hemen hemen bir tanesiyle aralarında da iki yüz dolarlık bir fark var. iki yüz iki yüz elli dolarlık bir fark var bu bölgede. Yaklaşık olarak yetmiş dört bin yedi yüz kırk beş ile dört yüz yetmiş iki arasında üç tane fib var. Bakalım çalıştıracaklar mı, çalıştırmayacaklar mı? Burayı da izleyip göreceğiz. Ancak dediğim gibi ben e, global bu rahatlama gelmediği sürece dün gece yayında da birçok defa konuştuk. E, kripto camiası rüştünü ispatlayacaksa bu zamanda ispatlamalı. Bu, yani bu zamanda yoksa pozisyonları bitirdiğimizde gider kendi endekslerimizde başka şeylere bakarız. Ya da bir daha uzun vadeli bekleme işlemleri içerisine bir daha dönmeye gerek yok. Çünkü e, neyse fikrimi uzun uzun söylemiştim. Şimdi o kadar zamanımız yok. Hemen hızlıca geçiyorum. Bitcoin'deki durumumuz bu şekilde. Ethereum'a geldiğimizde Ethereum tekrardan diagonale doğru geliyor. Düşen fib biri geçtik, bir altı yüz on sekize geliyoruz. Öte yandan dört saatlik zaman diliminde e, düzeltme yedi yüz seksen altıya kadar ki düzeltme yedi yüz seksen altı altına sarktık. E, geldiğimiz nokta e, bin seviyesinden yapmış olduğu A T H'ın düzeltme fibiydi. İçinden ışın kılıcı gibi geçti. Dibine doğru gidiyor. bin dolara doğru gidiyor diyelim. E, çok da bir şey kalmadı. E, çok uzatmayacağız. Ethereum'la ilgili zaten söyleyecek hiçbir şeyimiz yoktu. Hemen kısadan bir sola bakıyorum. Sola geldiğimizde ise solda e, üç altı yüz on sekiz tutuyorduk ki akşam küçük bir zaman diliminde çizebildik. iki altı yüzü de geçmiş e, dört saatlik grafikte o da bir üç altı yüz daha yapıyor ama küçük zaman diliminden e, bayağı bir geri geldi.
Ee, diğer coin X R P. X R P ile ilgili zaten tedirginliğimizi biliyordunuz. sıfır beş yine bir tepki almıştı gece. Maalesef kırdı ve ilk söylediğim yer şuranın hedef olabilecek noktası sıfır altı yüz on sekiz Fib'ine doğru geliyor. E, bu bölgede ilk buradaki omuz baş omuzun bir omuz hedefi gelmiş olur. E, piyasanın tepki vermesi lazım. Vermezse Amerikan piyasaları halimiz nicedir. Unutmayın lütfen. AVAX'a geldiğimizde AVAX artık geçmiş, şu dibi geçtik. Bunu kaldırayım. E, düşen Fib bir altı yüze kırdığı trendin retestine kadar geri çekiliyor. Retestine kadar geri çekiliyor. Ee, bakalım buralardan tepki alacak mı? Haftalık destek bölgesine geldi aynı zamanda. Ve e, diğer şirket coin'imiz B N B. E, vallahi taş gibi duruyor desek yeridir. Hala yükselen sıfır iki yüz otuz altısının üstünde. Evet, baktığınızda burada bir çirkin yapı oluşturuyor. Ee, ne derler? Haftalık e, destek direnç bölgesinin altına sarktığını görüyoruz. Hakkımızda hayırlısı diyelim. Geliyorum yukarıya. Dominans büyük zaman diliminde bir altı yüzü geçtik ki burası biliyorsunuz e, yedi yüz seksen altısı diye söylemiştim size. E, geçmiş yapmış olduğu zirvenin haftalığın mum kapanışlarından yapılan düzeltme tibi. Yani tutsun burayı, kırmasın ve inanılmaz bir hareketlerle yani çarptık diyeceğimiz bir noktadayız. Tepki almamız lazım artık bir yerden. Elimizde tutacak bir yer kalmadı maalesef. Elimizde tutacak bir yer kalmadı. Tether günlükte düşen yapıyı kırdı biliyorsunuz. E, mum kapanışını haftalık e, destek direncinin üstünde yaptık. Arkasından hareketler test. Şu anda bir üstteki haftalık yapıya doğru gidiyoruz. Buradan elimizde tutacağımız artık başka hiçbir şeyimiz kalmadı. Kalmadı yani. E, D X'e global kriz, global değer kaybı ile birlikte o da e, çöküyordu. Tekrardan bakalım, pardon, nereye kadar gidecek izleyeceğiz. E, kısaca şöyle alacağım dört saatliğe. E, S and P Futures şu anda dört bin sekiz yüzlerde, dört bin sekiz yüz kırkta. Bu değerin karşılığı yaklaşık olarak e, buradaki bizim majöre çevirdiğimiz düzeltme sıfır beştir. Bu adamlar buralardan destek bulabilmeli. Nasdaq Futures on altı altı yüzde, buraya geldiğimizde on altı altı yüz yaklaşık olarak desteğinin bir tık altında. E, bu bölgelerde ki dipten yaptığımız düzeltmeler oluyor bu. Artık e, toparlamaları lazım. Toparlayamazlarsa e, hali nice olacak. Bu arada globalde her şey çöküyor. Altın kanal biliyorsunuz altına kırdı. Kanalın retestinde. E, günlüğü şey dört saatlikte izliyoruz. Gümüş bugün artık bir tık çok aşırı düşüşten dolayı bir tepki aldı diyeceğimiz durumda. Petrol çakılıyor. Çakılıyor petrol. E, artık söylenecek başka da bir şey kalmadı herhalde. E, değineceğimiz bir şeyimiz kalmadı. E, önemli olan artık bizim buralarda bir şekilde tepki alabilmemizi bekleyebilmek. E, işte yetmiş dört küsürlere o meşhur aylarca konuştuğumuz gelmesin, gelmesin dilemiyorum dediğim yere doğru geliyoruz. E, gelirse, kırarsa orayı çok başka şeyleri konuşacağımız büyük krizlerle yüz yüze olmak zorunda kalabiliriz. E, lütfen herkes kasasını e, ona göre ayarlamaya gayret etsin. Çok da fazla söylenecek bir şey yok. Başlığı ne yazacağız bilmiyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.